Değerli canlar, e, Cemevi'nin açılışına hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Cemevi, camiler biliyorsunuz aynı kökten geliyor. Yani toplanma yerleri. İnsanlar orada toplanırlar, bir araya gelirler, dünyalıklardan arınırlar. Aynı safta, aynı semahta bir araya gelirler. Orada makam, mevki, zenginlik, fakirlik ayrı olmaz. Cemevleri ibadet, edep, erkan yeridir. Cemevleri sorgu, sual, karar, dar meydanıdır. Semah kırklar meydanıdır. İkrar verme yeridir. Kamil insanların irfan meclisidir. Makam ve mevkinin olmadığı eşitlik meydanıdır. Hacı Bektaş Veli Hazretlerinin dediği gibi bir olalım, iri olalım, diri olalım. Kimse bizi ayırt etmesin. Biz göreve geldiğimiz müddetçe, e, görev yaptığım otuz yıl içerisinde de herkes gördü, şunu biliyor ki siyaset gütmedik. Alevi, Sünni ayırt etmedik. Gelen e, ayağına kalktık, işini yapmaya çalıştık. Cami dediler yardım ettik. Cemevi dediler yardım ettik. Okul dediler yardım ettik. Yine aynı minval üzerine çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Her zaman yanınızdayız. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Alevi, Ali'yi sevmek, Ali'nin yanında olmak, onun taraftarı olmak. Hangi Ali? Hazreti Ali. Alevi dediğimizde biz bir, Anadolu coğrafyasında Ali'yi sevmeyen zaten kimse yok.
Kıymetli başkanlarım, sayın dedelerim, gelen misafirler. Bizler de Çorum Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı Çorum Şubesi olarak ve Çorum Alevi Kültür Merkezi Derneği adına, cümle yöneticilerim adına sizlerle can olmaya geldik.
Yapılacak olan cemevimizin Alaca'ya hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Sayın Belediye Başkanımız Şerif Arslan Beyefendi ve ekibine bizlere yardımcı olmaları hususunda göstermiş oldukları katkılardan ötürü ekibine, belediye personeline ve çalışanlarına ayrıyetten teşekkürü bir borç biliyorum.